İnsan çocukken hocam ne yaşadığını anlamıyor herhalde. Mesela biraz önce size anlatırken hocam o küçük Sadi'ye ben de acıdım. Ama eskiden hiç acımadım. Halbuki bütün o şeyleri yaşayan benim. Öyle değil. Nasıl bilirsiniz hocam? Şimdi öyle bir adamı sanki koymuşsun buzun içine, onu dondurmuşsan hocam. Senin anan mı ölmüş, sen sokağa mı düşmüşsen? Yok öyle bir şey. Çünkü sen yoksan hocam, nereden bilesen hele bir de o yaşta. Yani hocam sen aslında yoksan, hele orada duruyorsan ha. Konuşmak istiyorsan, bağırmak istiyorsan dilin yok. Ya ağlamak istiyorsan gözyaşın yok hocam. Ya korkmak istiyorsan korkmak, korkacak bir canın yok hocam. Kaçmak istiyorsan kaçacak derman yok ayaklarında hocam. Ya hocam bir farenin bile bir deliği vardır koşup içine girip kaybolacak. Bizim o da yok diyor hocam. O da yok diyor. Kolaydır hocam.
Neler söylüyor bu adam? Şimdi beni de ağlatacak. Zaten hiç dayanamıyorum ben böyle şeylere. Hastalardan önce gözlerim doluyor. Her şeye söz geçiriyorum da şu gözümdeki yaş hiç dinlemiyor beni. Ağlamak yok sakın ha. Sözün bittiği yerdeyiz galiba Sadi. Delikanlı Sadi.